Arkadaşlar Grafe TV'ye hoş geldiniz. Sizlerle birlikte büyümeye devam ediyoruz. 200 aboneye ulaştık ve mükemmel ilerliyoruz. <laughs> 2 milyon aboneye 1 milyon 999 bin 900 1 milyon 999 bin 800 kaldı. O yüzden çok yakınız. Sizlerin desteğiyle daha fazla aboneye <laughs> sizler değerlisiniz. Kanalımızı izleyen olmazsa biz de motivasyonumuzu sağlayıp sizlere daha iyi içerikler çıkaramayız. O yüzden abone olup paylaşın, paylaştırın, unutmayın, unutturmayın. Tasarımda kalın, sağlıkla kalın, bizimle kalın. Teşekkür ediyorum herkese. Sorularınızı yöneltmenizi çok istiyorum. Çünkü videolarda sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım tek tek. Ve sizlere daha güzel içerikler üretmek için her gün kendimizi yenileyip çok çalışıp sizlerle birlikte olacağız inşallah. Evet arkadaşlar, bugün konumuz renk uyumu. Renk uyumuyla alakalı size birkaç tüyo vereceğim. Bu tüyoların ardından birkaç web site paylaşacağım size. Bu web sitelerle birlikte fotoğrafların veya yaptığınız tasarımların, grafiklerin, reklamların, afişlerin, billboardların, kartvizitlerin, logoların, yazıların birbiriyle uyumlarının hepsinin rengini çok rahat bir şekilde ayarlayıp kendi tasarımlarınıza uyarlayıp renk uyumu sağladıktan sonra tasarımınızda mükemmele ulaşmaya çok yakın olacaksınız. Mükemmele ulaşmaktan kastımız nedir? Şöyle düşünün. Doğadaki her renk birbirine çok uyumlu. O yüzden gözümüze batmıyor ve biz yeşillik bir alana gittiğimizde ağacın dallarıyla, yapraklarıyla, toprakla uyumu bizi mest ediyor aslında. Bu bilinçaltımızda bizim hissettiğimiz bir şey ama çok dikkatli bakarsak doğada her şey mükemmel yaratılmış. O yüzden de bunları tasarımlarınıza yansıtırsanız aslında başarılı olabilirsiniz. Onun dışında size birazdan 3 tane web site sunacağım. Bu 3 web siteye girip renk kodlarını alıp renk kodlarıyla tasarımları ortaya çıkartabilirsiniz. Tasarımlarda kullanmanız gerekebilecek renk tonları, pastel renkleri, pastel renkler kullanmak istemezseniz cırtlak hangi renkler birbiriyle çok uyumlu bunu göreceksiniz. Renk uyumlarından bir tanesi ekranda gördüğünüz kırmızı ve biraz turkuaza yakın mavi tonudur. Kırmızıyla turkuaza yakın mavi tonunu birleştirirseniz hem tasarımlarda hem video fotoğraflarda çok tatlı bir ışık elde edersiniz. Bu ara zaten modadır. Ve dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Dizinin ismini unuttum. Ama gelsin. <laughs> Haluk Bilginer'in çok iyi olduğu ve ödül aldıkları Şahsiyet dizisinde dikkat ettiyseniz bir introsu var ve introda tamamen kırmızı ve mavi tonları kullanılmış. Mükemmele yakın görünüyor. Çok lezzetli tonlara sahip bir intro olmuş ve ödül almada hem müziklerin hem dizi çekilirken ki renk tonlarının ben çok uyumlu olduğundan dolayı ödülde biraz daha bizim gözümüze güzel geldiği için, sanatsal göründüğü için etkili olduğunu düşünüyorum. Bu tarz şeylere dikkat ederseniz başarı kaçınılmaz oluyor arkadaşlar. Renk uyumu, renk tonlarının uyumu ve yazı fontunuzun tasarıma uyumu veya logoya uyumu çok önemli. Renk uyumu için sitelere gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu web sitenin adı Color Hunt, yani renk avcısı anlamına geliyor Türkçe'de.
colorhunt.co adresinden girip arkadaşlar karşınıza böyle bir ekran gelecek. Şimdi bu ekranda ne yapabiliyorsunuz? Öncelikle onu anlatacağım. Şimdi gördüğünüz üzere renk uyumu barındıran, renkleri barındıran böyle taslaklar var. Örneğin biz şu renkleri seçelim. Bu renkleri seçtikten sonra gördüğünüz üzere burada karşınıza bir renk paleti çıkıyor. Bu paletten renk kodlarını görebiliyorsunuz. Üstüne tıkladığınızda bunları kopyalıyor. Kopyalamanız da Photoshop'a geldiğinizde böyle bir doküman açtık biz yeni. Photoshop'a geldiğinizde buraya yapıştırabilirsiniz. Bu alana yapıştırdıktan sonra bu rengi kullanabiliyoruz. Aynı şekilde diğer renkleri de alalım isterseniz. Şöyle ben kısaca örnek göstereyim. Bunu da aldık diyelim ki. Bunu alta aldığınızda, yeni renk oluşturduğumuzda şimdi hepsini size gösterip kopyalayacağız. Bunu da aldık, kopyaladık, buraya geldik, yapıştırdık arkadaşlar. Rengi uyguladığımızda bu şekilde altta göreceksiniz ve renk uyumu barındıran birden fazla bu tarzda içeriği oluşturduğunuzda göreceksiniz ki tasarımlarınız daha uyumlu hale geliyor ve bu sayede de yaptığınız tasarımlar, grafik ve fotoğraf çekimlerindeki renk tonları buna yakın olabilir. Diyelim ki bir ürün çekimi aldınız. Ürünün rengi neyse ona uygun bir zemin veya ona uygun bir arka plan veya ona uygun bir ortam bulmak isterseniz bu renkleri kullanarak kesinlikle çok iyi sonuçlar elde edersiniz. Veya bir afiş tasarlayacaksanız şu tarzda pastel tonlar seçerek örneğin bir çikolata firmasına bir afiş tasarlanacak veya sosyal medyada paylaşılacak bir görsel tasarlanacak. Bunu kullanarak, bu renk tonlarını kullanarak bir görsel elde edip harika sonuçlar alabilirsiniz. O yüzden renk paletlerine, renk uyumuna dikkat edip kesinlikle tasarımlarınızda böyle bir içerikten başlangıçta yardım alabilirsiniz. Şimdi sırada bir sonraki konumuz var. Arkadaşlar bir sonraki sitemiz Paletton adlı web sitesi. Bu web sitesinde ne yapabiliyoruz? Az önce size anlattığım birbirlerine uygun renkleri, birden fazla karışık tonları barındıran bir web siteydi. Şimdi size bunun tam tersi birbirine çok yakın olan tonlar, daha doğrusu tonların açığı, koyusu, kapalısı seçenekler barındıran Paletton sitesi. Hemen sitemize giriyoruz. Sitemize girdik. Paletton.com, paletton.com yazıldığı gibi. Bu web siteye girdiğinizde böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Bu ekranda renk skalası üzerinde, renk ekranı üzerinde oynattığınızda mouse'unuzu gördüğünüz gibi birden fazla renk ton seçeneği karşınıza çıkıyor. Tonları, açık tonları, koyu tonları burada görüp üstüne tıklayarak bunu alıp buradan kullanabiliyorsunuz resim olarak veya burada RGB değerlerini Hue Saturation değerlerini ve birçok color infosunu buradan alabiliyorsunuz. Bu taraf dediğim gibi bu tarz renkler ayarlamak için bu renklerin açısını, koyusunu bu şekilde ton olarak daha çok alternatif hale getirebiliyorsunuz. Bu da daha çok işinize yarayacaktır. Bir diğer seçenek de yine az önceki web site gibi birbirine yakın tonlar oluşturuyor. Ama çok alakasız içerikler çıkmıyor. Bu seçimlerle çok tatlı tonlar elde edebiliyorsunuz. Dördüncüyü seçersek 4 farklı renkte ayrı ayrı oynamanızı sağlıyor. Yine birisi değiştiğinde 4 rengi birden değiştirerek en yakın tonları elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Freestyle'da da 4 tane renk seçip kendiniz istediğiniz tonu ayarlayabiliyorsunuz. Burada da renk skalasıyla oynayabiliyorsunuz. Benim size tavsiyem en baştakini tasarımlarınızda kullanıp çok güzel açık koyu tonlarla, yazı efektleriyle, arka planlarla uyum sağlayabilirsiniz. Nasıl bir örnek vereyim size? Diyelim ki burada ekranda gördüğünüz beyaz bir arka planınız var ve üstüne şu tonda, biraz koyu pembe tonda bir yazı yazacaksınız. Bu yazının açığı, koyusu ve soft tonları arka planda hemen beliriyor. Bunu biraz daha farklılaştırıp cırtlak renklere de çevirebilirsiniz. Bu sizin elinizde tamamen. Arkadaşlar bir diğer web sitemiz de Coolors, daha doğrusu colors.co olacak. Fakat yazılışını ekranda görüyorsunuz. Alternatif renkleri rastgele bir şekilde karşınıza sunuyor. Seçmeniz gerekmiyor. Karşınıza gelip beğendiğiniz bir ton olur, bir renk tonu, bir renk skalası olur. O skalada tasarım yapmaya devam edebilirsiniz. Arkadaşlar web siteye girdiğimizde coolors.co web sitesinde şu şekilde bir ekran çıkacak karşınıza. Start the Generator'a
Start the Generator'a tıkladım.
How are you?
Okay.
tıkladığımızda burada karşınıza bu şekilde rastgele tonlar çıkıyor. Bu tonları space tuşuna basarak klavyenizden değiştirebiliyorsunuz. Space'e bastık ve ekrana yeni bir birbirine uyumlu renk skalası geliyor. Tekrar bastığınızda tekrar bir renk skalası geliyor. Buradan benzer tonları, benzer uyumları seçip bu şekilde bir tasarım çıkartırsanız bu renklerle çok abartı, absürt bir tasarım ortaya çıkmayacaktır. Gayet kaliteli içerikler çıkacaktır. Şu şekilde geçtiğimizde zaten hızlı hızlı renkleri görüyorsunuz. Ve burada renkleri beğendiğinizde View Shades'e tıkladığınızda bu renklerin tonlarını değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Koyudan açığa gidip bu şekilde yapabiliyorsunuz. Sürükleyip birbirlerinin yerini değiştirebilirsiniz. Hex kodlarını kopyalayabilirsiniz. Hex kodu nedir? Kare kodudur arkadaşlar. Yani Hex kodu kısaca şu şekilde picker hex dediğimizde kare kodunu alıp atıyorum Photoshop'a girip Photoshop'ta sol tarafta renkler kısmına yapıştırıp bu rengi kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Burada faydalı renkler, renk skalaları bulunmakta. Umarım faydalı bir şekilde işinizi görür. Size tek tavsiyem buradaki renklerin tonlarını zamanla hafızanıza kazımanız. Hafızanıza kazıdıkça tonlar, renkler oturacaktır kafanızda ve firmanın rengine göre, firmanın logosuna göre renk skalası yaratmayı, o renk skalasına göre tasarım yapmayı, sosyal medya içeriği üretmeyi, fotoğraf çekmeyi ve afiş, billboard, basılı işler gibi işlerde kullanmayı öğreneceksiniz. Zamanla umarım renklerle ilgili sorunları ortadan kaldırıp harika tonlara kavuşabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bizi takip ettiğiniz, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ben Tuncay Özgür. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, tasarımla kalın, mutlu kalın.